Ya o değil de senin amacın ne? Ben onu anlamıyorum ya. Onu bana bir açıkla. Senin amacın ne?
Biz de. Biz de anlamadık.
Buraya çıkmanın, yapmanın, bağırmanın, çağırmanın anlamı ne?
Heh.
Bana onu söyle.
Evet.
Yuva diyorsun, yuva yok.
Çocuklarımızı seninle büyütmek.
Bitmiş, yuva bitmiş, her şey bitmiş. Buraya çıkın, ağlıyorsun, başka bir şey yok. Ya amacın ne amacın? Senin buraya çıkmanın amacın ne? Bitmiş, bitmiş.
Öyle ya.
Dört sene olmuş, bitmiş artık ya.
Bitmedi.
Sosyal medyadan kendini rezil ediyorsun, beni de iyice yer, yerin dibine batırıyorsun ya.
Hayır, mahkeme süresince bile benim peşimdeydin sen.
Ya bitirdin diyorum, bitirdin ya, bitirdin.
Mesajlarını gösterdik mi?
Beni bitirdin artık, yeter ya.
Bitirmedim. O zaman mahkeme süresince niye peşimde dolaşıyordun, mesaj atıyordun?
Ben kim ne zaman dolaştım senin peşinde? Ne zaman dolaştım ben senin peşinde?
Yeni dava açtığın zamanda.
Ben hiç dolaşmadım, sen dolaştın benim peşimde.
Hayır, mesajlarım var.
Ben dolaşmadım. Ya çıkart, kanıtla diyorum sana.
Var, bir sürü mesajım var.
Tamam kanıtla hadi.
Var.
Çıkar göster bana. Göster hadi.
Abla gösterebilir miyim izin verirsen?
Göster.
Ya telefonu alabilir miyim ben?
Hı.
Ne zamandı o yazışma?
Abla yeni dava açıldı sıralarda.
Yeni, ne kaç sene önce?
iki bin yirmide abla, iki bin yirmide açtım ben şeyi.
Bir buçuk,
Orada mı kaldın? iki bin yirmide mi kaldın?
bir buçuk sene önce abla.
Hayır, iki buçuk sene değil ki. Dava açtığım gün. iki bin yirmide açtım ben davamı.
Abla canlı aç yüzünü görüyorum falan, neler neler daha yazdı. Bekle sen bekle.
Buradan
Ben öyle bir şey demedim.
ben biliyorum diye kimlere
Demedim.
Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
dediğin, kimler bana dedi.
Öyle bir şey olabilir mi?
Abla gerçekten demedim.
Abla se ses kaydı var abla. Dediğin hani ses kaydı var.
İnanmıyorum sana.
Abla o ses kaydı da yalan abla, iftira.
Var abla.
Yemin ederim abla öyle bir şey demedim.
Ya sosyal medyada demişsin artık ya.
Hayır demedim.
Neyi demedin?
Demedim sosyal medyada hiçbir şey demedim.
Tamam sen ne yaparsan yap artık. Sen şu velayeti veriyor mu vermiyor mu onu söyle bana.
Abla kendisi de bir şey diyebilir miyim?
Ya velayeti veriyor mu vermiyor mu?
Bana iftira atacakmış.
Velayeti veriyor mu vermiyor mu?
Şartlarımı kabul edersen.
Ben senden şart istemiyorum. Bak senden şart istemiyorum. Şu velayeti ver. Bitsin bu iş. Bak çocuklar burada perişan. Sen çocuklarına düşünsen bunu yapmazsın.
Düşünüyorum.
Ayrıca
Düşünüyorsun da hani ver o zaman. Düşünüyorsan ver o zaman velayeti. Ya geçen sene gitmedi, bu sene de böyle yapıyorsun ya.
Ayşe bak burada Ali haklı. Çocukları okula yollamamız lazım. Velayeti vermen lazım diyor.
Abla benimle dışarıda güzelce konuşacak, ben yuvamızı düzeltmek istiyorum. Vermeyeceğim.
Ya ne yuvası? Yuva diyor, ne yuvası kızım?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Dört seneden beri ne yuva var ya?
Ben biliyorum abla niye öyle dediğini, nafaka vermemek için. Velayeti bir şartla veririm.
Neymiş o?
Şartıma bir madde daha ekleyeceğim. Yedinci madde.
Ne o?
Şu an nafakam elli bin T L olmuştur. Onu toplu olarak bana ödeyecek ondan sonra. Bakarız.
Ben sana bir şey dediydim ya.
elli bin T L.
Tamam ben sana bir şey dediydim ya oğlum, anladın.
Ondan sonra.
Hı. Onu alırsın sen benden.
Ayşe, şimdi e, sen çocukları aldığın zaman annenle baban geri götürüp veriyorlar ya çocukları Ali'ye.
Hı.
O yüzden şunu ver de şu velayeti. Sen de git artık hayatına bak. Adamı da oyalama ya. Şurada velayet velayet diye adamı.
Önce abla dışarıda konuşacağım. Onunla nafakamı verecek, ondan sonra bakarız.
<laughs> Benden o miktar alamazsın sen. Benim elimde tüm kanıtlar var.
Alacağım.
Tamam. E vermiyor mu?
Benim de kanıtlarım var.
Sen vermiyor mu? Tamam.
Ayşe dışarıda görüştüğün biri de varmış.
Verme.
Yani bak
Bu suçlar
Hayır yok abla.
hayatına bir sayfa aç be kızım.
var ya bak, senin böyle senin böyle yaptığın suçların hepsi sana geri dönecek. Sen hala devam et böyle. Tamam mı?
Abla yalan söylüyor. Dışarıda benim görüştüğüm kimse yok.
Hı. Sen dur sen. Sen böyle yap. Bunların hepsi sana geri yüzüne gelecek.
İstesem seni al diyor.
Attır.
Ne diye?
Çocuk velayet bende nasıl olsa kapı gibi velayet var.
Ya attır diyorum, ben buradayım, attır. Ne yapacaksan yap ya.
Çocuklarımı çocuk Çocuk, abla derim ki çocuklarımı iki aydır göstermiyor bana, kaçırıyor derim. Velayet bende sıkıntı yok.
Allah Allah.
Nezarette geçirir.
Ya yap diyorum ben de sana, yap, ben buradayım hadi.
O zaman bana yalvarır dışarıda konuşalım aşkım falan diye nezarette sürünecek çünkü.
Eğer sen beni attır, eğer senden özür dilesem Allah benim şurada canımı alsın.
Selam mukabele. Ayşe,
Yeter artık ya, yeter yeter. Bıktırdın artık ya.
sen bu adamı seviyor musun?
Seviyorum abla ama onu, abla onun gücü bana yetiyor.
Yok, sen sevmiyorsun. Bırak bizde de oynama. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sen bu adamı sev sevmiyorsun.
Abla oynuyor, oynuyor bu abla oynuyor.
Böyle sevgi olmaz. Ayıp be.
Burada durmayana burada şey yapmaya çalışıyor.
Bir de adama iftira atıyorsun. Adam burada canlı yayında. Bak diyorsun ki çocukları göster.
Abla o ab,
Bak kafan nelere çalışıyor ama bir şeyi unutuyorsun. Canlı yayında adam diyor ki delilim var. Delil bu. Canlı yayında her gün nereye kaçırdı çocuk?
yok abla. Benim de delillerim var abla.
Çocukları nereye kaçırdı? O da bantları götürecek. Diyecek ki buyurun Seda ablanın programındaydım diyecek. Biz diyecek velayet kavgası yapıyoruz aylardır diyecek. Sen kafan nereye?
Ya işte diyorum abla, kanıtım var, her şey var. Hepsi buna dönecek ama bu kafayı çalıştırmıyor.
Benim benim de kanıtlarım var abla.
Çalıştırmıyor. Kafayı çalıştırsa burada durmaz.
Abla başka birisiyle Bir sürü delillerim var.
Bastık oralara, bastık bastık neyse. Ayşe nasıl saçmalıyorsun? Bu sevgi, bu aşk değil ya. Vallahi değil ya. Bu
Takıntı abla, takıntı, takıntı, takıntı.
ay bu gerçekten çok çirkin.
Bunun var ya gideceği yer, bak ben yine söylüyorum.
Abla gerçekten gerçekten seviyorum ben.
Sen ayrılmayı bile...
Gücü bana yetiyor abla.
Hayır, hayır, hayır sakın ha. Sakın bana bir daha Ali'yi seviyorum deme. Sakın. Sakın. Biz senin burada...
Bunun gide, ablacığım bunun gideceği yer neresi biliyor musun? En
Senin annen gitsin. Kocaman kadın. Ben burada olmasam sizi tanımayacaklardı kimse.
Bak annemi karıştırma, bak ben senin anneni karıştırmıyorum bak.
Arkadaş edinmeyecekti.
Bak ben senin anneni karıştırmıyorum bak. Ha.
Ayşe sen bu adamdan ne istiyorsun? Merak ediyoruz.
Ya işte ben onu istiyorum abla, ne deme, ne yapmaya çalışıyorum buraya geliyor.
Ben de merak ediyorum. Ne istiyorsun?
Ne neyi istiyor?
Abla, abla benimle düzgünce konuşsun. Gücü sürekli bana yetiyor. Sürekli beni izliyor. Diğer o malum üç kişiye gücü yetemiyor.
Düzgün konuş.
Benim de kanıtlarım var, fotoğrafları var.
Sen ne yaptın? He? Sen ne yaptın? Tamam ben onu yaptım, sen ne yaptın?
Sen yaptığın... Heh, sen de onu anlat.
He?
Ben, ben de bekliyorum gerçekten.
Benim, benim
Hadi. Tamam ben onu yaptım, sen ne yaptın?
Evet. Hadi itiraf et de rahatla, biz de rahatlayalım.
He?
Kendimizi sıka sıka bir hal olduk çünkü.
Ne yaptın? Onu söyle. Tamam ben onu yaptıysam sen ne yaptın ya? Ya? Hadi onu açıkla. İspatım var diyorsun ya. İşte öyle boynunu büküyorsun işte öyle.
hiçbir suçum yok benim. Sen
O konuyu şey, sosyal medyadan kanıtladım, onu da çıkartırım sana. Her türlü.
işte bile. Sen
Sosyal medyada konuştunuz, onu da o da var bende. O da var. O telefonda o da var. Hadi. Ya ben yaparım.
yapamazsın.
Ben yaparım, bana bir şey olmaz.
Hayır. Erkek de yapamaz, kadın da. Erkeğin, erkeğe de o şekilde hitap ederler.
Ya tabii canım. Hı hı.
Şşt.
Ya sen şu amacını bana bir söylesene.
Oo.
Senin amacın ne? Buraya çıkma, burada beni burada bekletmen, şey yapman amacın ne?
Gerçekten Ayşe sen ne istiyorsun ya?
Abla ben kötü bir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun söyler misin? Merak ediyoruz. Ayşe sen ne istiyorsun?
Onun istediği benimle beraber olmak, yuva büyütmek, çocuk onu diyecek. Başka bir şey yok.
Olmaz ama böyle bir şey olmaz. Çok yüz göz olunmuş, çirkinlikler. Sen ayrılmayı bile beceremiyorsun Ayşe ya. Düzgünce ayrıl, git be kızım ya. Git bir işe gir, çalış. Annen baban orada yazık çağırıp duruyorlar. Ayşe sen neyin peşindesin? İkide bir karakola gidiyorsun. Çocuklarının babasını şikayet ediyorsun be Ayşe.
Gitmedim abla, yemin ederim gitmedim.
Hı.
Ben Konya'da bile şikayetçi olmuyorum.
Bu sana, ayrıca bu sana takıntılı falan da değil. Bu sosyal medya takıntısı var bunda. Bu senin, hayır hayır.
Abla yirmi dört saat buradan bak buradan gitsin.
Bunun aklı ne sende? Neden biliyor musun? Senin, e, sen sosyal medyada senle olan şeyi ilgi gördü ya. Ben sana söyleyeyim bak kardeşim. otuz yıldır televizyon programı yapıyorum ben. otuz yıldır. Ne çocuklar büyüdüler, koca adam oldular. Bunun takıntısı sen değilsin. Neden sen? Ucu sana dokunuyor biliyor musun? Sen ilgi gördüğün için sosyal medyada bu kadın sosyal medya bağımlısı.
Zaten ab,
Sosyal medya aşığı. Sen olmazsan olmayacak. Nasıl olacak?
abla ben ne diyorum bak ben iki aydan beri ben açmıyorum.
Ömrünü yedin adamın.
Ben açmıyorum abla.
Yalan abla, iki aydan beri açmıyorum dedi de akşam yayın açmıştı. Geçen hafta da açtın. Yalan söyleme. Akşam yayın açmıştım. Benim dedikodumu ediyordun.
Al işte.
Herkesle.
Sen de görüyorsun. Hı. Mesela dedikodunu yapıyor. Belli ki adam bitirmiş.
Aynen abla.
Tamam ben ne diyorum dedikodu ne yapıyorum senin hakkında? Hadi söyle.
Abla, abla üç dört tane benim ablam var. Hani yani beni destekleyenlerin hepsini ben çok seviyorum.
Hı?
Allah razı olsun. Ya onlar diyorlar ki çocukların hatırı için hani bir dışarı çık konuş diyorlar. Sonra geçen gün öyle konuştular. Sonra Antalyalı bir tanıdığı var. Kocaman insan şey yapıyor, dolduruyor, olmaz. Engel oluyor sürekli. Ayşe'yle olmaz. Çıkma. Sürekli rencide ediyor abla.
Olmaz Ayşe. Olmaz, sen de bunu anlasana. Testi kırılmış artık, kırıldı.
Abla ben düzelteceğim inşallah.
Köprünün altından sular da geçti. İkiniz de başka başka şeyler yaşadınız. Olmaz. Olmaz diyor adam sana. Ömrünü yedin, tükettin.
Düzelteceğim inşallah abla. Ben çocuklarımızı düşünmüyor.
Hı.
O üç malum kişinin de ne olduğunu biliyorum ben.
Konuşturtma beni. Hı? Tamam bil.
Ama buradaki, buradakiler de bazı şeyleri biliyorlar ama.
Sen ne oldun? Hı?
Bak buradakileri de unutma.
Sen ne oldun? Beni konuşturtma bak. Sen ne oldun?
Ben öyle birisi değilim çok şükür.
Bak konuşturtma beni diyor.